Spoiler'ın büyüğü bende kızım.
Ay yok.
Gülben'e bak.
Yerlerde. Çocukla Neriman da normalde öz kardeşmiş.
Aa, hangi asgari ücretle öyle bir hastalığı kaldırabilir?
Değil. Aa, sen mi varsın burada? Dedim beni bir şey yan taraftan dürtüklüyor, Han mı acaba? <laughs> Ben bir tane daha bir şey yakaladım. Mesela her boku yıkıyorlar yıkıyorlar.
Esat gerçek hayatta evli bu arada.
Evet.
O spoiler'ı da vereyim de izlemek istemeyenler lütfen kanalımızdan çıksınlar gitsinler.
Evet.
Ay kim yine bu ya? Hangi pislik geldi? Aa, sütüklü.
Benim ellerimi falan bağlamayacaksın değil mi? Çöpleri karıştıracağız seninle.
Kız bu nasıl masumlar apartmanı? Bunların hangisi hangi bir masum ya? Psikopatlar apartmanı bu. Yemin ediyorum Van Gölü'nü kuruttu bunlar. Türkiye'nin suyu bitti bunların temizliğinden. O ne su tüketimi kız? Aa, bize öyle bir şey gelse Uğur beni gebertir. bin altı yüz lira.
Yemin ederim bu dizide hangisine üzüleceğimi şaşırıyorum.
Ben en çok Gülben'e üzülüyorum. Gülben'e bak.
Yerlerde. Ay çok fena.
Aa, Gülben'e.
Ay, Ay ne oldu gözlerimiz?
Ah. Ah, birazcık şöyle masaj yap. Yağmur damlaları sanki çiseliyormuş gibi suratına.
Çok güzel oldu.
Yani kıyamam ya. Çok güzel oynuyor.
O yüzden Gülben'e hiç üzülmüyorum. Kadının gözlüklerini beğendim. Benim bir tane huyum var. Bir takım sayfalar var. Dizilerdeki bilmem kim ne giydi diye.
Hmm.
Oradan bakıp buluyordum, alıyordum.
Çok da dizi var. Sen Yasak Elma'yı seyrederken ne yapıyordun acaba?
Yasak Elma'da bir şey çok garibime gidiyor. O kıyafetleri işe giyiyorlar. Ben hiç işe giderken öyle kıyafet giyemedim.
Sen şirketin sahibi misin?
Ay sahibi de olsa öyle mi giyilir ya?
Ay sahibi niye öyle giymesin?
Biraz daha böyle profesyonel giyinirsin. Yok sırtı açık, yok beli açık.
Kız koca holding. Aa, şimdi benim de bir holdingim olsaydı götüm açıkta giderdim yani.
Aa yok artık. Öyle mi giyinecektin?
<laughs> Ben bütün parayı bu holdinge yatırdım. <laughs> Götüme giyecek hiçbir şey kalmadı. Mesajı vermek için ama yanlış anlama.
Safiye'nin annesi istenmeyen gelinmiş. İstenmeyen İstanbullu gelin. Yok değildi. İstanbulluyla mı karıştırdım?
Kırmızı oda o ya.
Yaşadığın ev kaderindir vardı.
Doğduğun ev o. Bizim oğlan doğunca biz ev değiştirmiştik. Daha büyük eve geçmiştik. Eğer öyleyse doğduğun ev kaderindir bir saçma oluyor tabii orada.
Bu Safiye'nin orijinal hikayesi başkaymış. Bir defa anne erkek çocuğu doğuramadığı için kafayı yemiş. Kızlarından nefret etmiş. Şu an ağlamamak için kendini zor tutacaksın söylediğime. Bak sakın ağlama. Yedi tane çocuk doğurmuş Safiye'nin annesi. Dört tanesi bakımsızlıktan ölmüş. Ah! Ağlama. Ya, ya hala ağlasana. Ya inanamasana.
E doğuda çok var bunlardan.
Ama bu travma olmuş.
Yani. Abo!
Travma.
Oh, oh.
Ne diyorsun?
Diyorum ki dördü ölmüş.
Kız dördünü öldürmeyi nasıl becermiş bu Safiye'nin annesi?
Bakmamış, yemek vermemiş, emzirmemiş. İki kız kardeşmişler bunlar.
Hayır, üç kız kardeşler.
Ha, üç, üç.
Peki sen biliyor musun ki aslında Han'la İnci yok dizide?
Dizide varlar ama kitapta mı yoklar acaba?
Onu demek istiyorum ben.
<laughs>
Dizide varlar yani, kitapta yoklar.
Heh.
Spoiler'ın büyüğü bende kızım.
Ay çok sıkıcılar, keşke olmasalardı. Böyle Han gibi bir adam var mı Türkiye'de? Zengin.
Yurt dışında rahatını bozacak, gelecek psikopat kardeşlerin evinde oturacak. Spoiler vereceğiz burada. Dinlemek istemeyenler lütfen kanalımızdan çıksın gitsinler yani. Lütfen Ruffles yesin. Gülben neden altına işiyormuş biliyor musun? Kitapta geçiyor bu. Çünkü annesi küçükken yatağını ıslattığı zaman yakıyormuş kokusunu çakmakla. Sonra bu Safiye annesinden fasulye ayıklarken geliyor. Anne ben regl oldum diyor. Anne sen bunu pataküte döv. Sen azgın mısın? on bir yaşında nasıl regl olur insan?
Ah neler çekmiş ya.
Evet. E tamam da bu kadar çekmiş, bu kadar bunun deli olduğunu biliyorlar. Niye götürmüyorlar kırmızı odaya bunu?
E bir aklı başında birisi yok ki götürecek. Hepsi özür dilerim.
Acaba biri T R T'de biri T V sekizde diye mi? Nasıl iyileşecek bu kız kırmızı odaya gidemezse?
Ondan sonra Safiye'de bir tane sevgilisi varmış. Çocuğa araba çarpıp ölmesin mi? Safiye'nin gözleri önünde. Travmanın ikinci büyüğünü de orada yaşamasın mı?
Oo.
E ondan sonra kendi temizliğe vurmuş. Annesi ölmüş. Annenin rolünü üstlenmiş. Bu temizlik ve bütün kontrolü alma şeyi de oradan gelirmiş.
Gülben'in öbür üçüncü adı neydi ya?
Merve Bodur.
Merve Dizdar.
Bilmiyorum bu kim?
Sucu yeni geldi bu. En aklı başında çocuk bu dizideki.
Bak bak.
Bak ben sana söyleyeyim. Su sayacınıza diyor bin altı yüz lira diyor fatura gelmiş diyor. Geleyim değiştireyim diyor. Aklı başında insan böyle yapar zaten. Bak bu da akıllı. Dizinin kapıcısı. Hmm, elimi böyle yaptım. Pislik, pisliğim ben. Allah canımı alsın da kurtul benden. Sonuç olarak bu dizi mutlu bitiyor. Hepsi evleniyor. Bir tek Safiye evlenmiyor. O da bir anaokulunda gönüllü annelik yapıyormuş.
Küçük kız kardeş erkek çocuğu doğuruyormuş, ona bakıyormuş.
Ayrıca bu İnci'nin de ya şu mavi uçlu saçları, o kıyafetlerine uyuz oluyorum.
Evet.
Bu ne ya?
Ama Han hiç uyuz olmuyor. Han böyle uyuz saçlı, uyuz kıyafetli kızlara hayatını adamış.
Han iyi, hoş çocuk. Han'a laf ettirmem. Doğduğun ev kaderindir de Han oynasaydı aslında. Asıl ben ne açık buldum biliyor musun dizide? Safiye bardağı çalkalamadan su içti.
Hmm.
Vallahi billahi bak yalan varsa nah şuradan kalkmak nasip olmasın.
Hmm.
Pislik.
Safiye bence zaten kamera arkasında yiyor. O kadar altı tane fasulye yiyip nasıl öyle kocaman oldu?
Doğru diyorsun kız.
Bizi yemesinler.
Bunların babası da üç maymunu oynuyor. Hep böyle baba mı olur? Ya da adam bıkmış. Bunlarla uğraşmıyor artık.
Babası da hasta. Kafa gidik. O çok sevmiş o kadını. Çocuğunu da kaybetmiş. Gözleri önünde trafik kazası geçirmişler.
Gözleri önünde geçirmemişler.
Bir ajitasyon olmasa. Bence her şey gözlerinin önünde olmuş.
Şimdi gözlerinin önünde çocuk ölmemiş.
Ha.
Adam işkolikmiş. Hali vakti yerinde bir bürokratmış. Oğlu da bir buçuk yaşında. Karısı arıyor. Diyor ki oğlan çok hasta, hastaneye götürelim. O da diyor ki çok işim var sen götür. Ondan sonra cığıma efendim. Kadın da tamam diyor. Taksiye maksiye binerken trafik kazası geçiriyorlar. Ölüyorlar. Adam bir sene hayata küsüyor.
Bak spoiler veriyoruz burada, yani çıkmak isteyen çıksın odadan. Henry, Ruby burada mısınız? Bir sene yas tutuyor babaları. Babaanneleri Safiye'nin annesiyle evlendiriyorlar. Vallahi sinirlerim bozuldu. Aslında bu küçük kız kardeş lisede falan değil. Bu kız çalışıyor. yirmi altı yaşında. Safiye otuz altı yaşındaymış. Safiye ile aralarında on yaş var. Gülben otuz bir yaşında. Han karakteri gibi aslında küçük kız kardeşi dinliyor Safiye hep. Akıllı olan, mantıklı olan evde o, Gülben değil. Küçük kız yani çalışırken işte baba kalp krizi geçiriyor, hastanede babaya bakmaya başlıyor. Gülben'le Safiye hastaneye gidemedikleri için kız artık iyice kafayı sıyırınca Gülseren Hanım'a gidiyor. Hakikaten kızı tedavi ediyor. Diyor ki benim bir iki tane ablam var, lütfen diyor ama evden çıkamıyorlar, bizim eve gelir misiniz? Tabii gelirim diyor. Kadın da çok tatlıymış gerçekten.
Yani mesela ben kendisine gitmiş olsam, sırlarımı anlatmış olsam, sonra böyle bir dizi olsa çok bozulurdum yani.
Doğru söylüyorsun. O zaten bir tartışma konusu. Yani bu insanlar gerçekten yaşıyorsa etik bir konu var.
İzlemeyeceğim deyip deyip izlememiz.
Ay merak da ediyorum.
E, gece çöp toplayasım var.
Hepimiz psikopatız. <laughs> Ben bu İnci ile Han evlendiler ya gizli gizli.
Yani
Ay dedim bundan sonra ne bok yerlerse yesinler. İzlemeyeceğim artık diziyi dedim.
o ne gıcık bir evlilikti, sinir oldum.
Niye?
Ay çok kıskandım. Kız hiçbir şey yapma sen. Her şey hazır hazır önüne sunsun. Gelinlikler, patlamalar, sürprizler bir şey. Aa yani.
Han çok kontrol freak bir adam. Kontrol edemediklerinde ya dövüyor ya öldürüyor zaten. Bence öldürdü o İnci'nin babasını. Arabanın bagajında ne var? Çöp mü var?
Şimdi sen onu öldü zannet diye yapılan bir şey yok bagajına bakması. Yiyor musun bu dizi fake'lerine? Ne yiyorsun sen? <laughs>
Ben biraz masumum. Her biri birbirinden psikopat. O ailede diyor tek psikopat var, o da abla diyor. Bir dön de kendine bak ya. Bir aynaya bak ya. İnci sen normal misin ya?
Bence de ya. Bir adam seni bu kadar sevecek, bu kadar ilgilenecek. Senin için radyo satın alacak.
Şımarık.
Beğenmeyeceksin.
İnci sen hastasın.
İnci'yi de sevmiyorum. Kaç kilo alacağız ben bunları izlerken?
Ama valla bu diziler yüzünden on kilo aldık ya.
Hı.
Kız bunlar da varlık içinde yokluk yaşıyorlar be. Şuraya bak bak bak. Yarım bardak portakal suyu var. Zengin olsan ne yazar?
Hakikaten bu hastalık da zengin hastalığıydı değil mi? Su parasından mütevellit. Herkesin harcı değil.
Yavrum ha? Hangi asgari ücretle öyle bir hastalığı kaldırabilir?
Ne yapıyor bu imkanı olmayanlar biz için?
Artık kendince domestosu ay sonuna kadar falan bir idareli kullanmaya çalışıyordur. Ne yapacak? Kız Safiye, gel bizim beynimizdeki düşünceleri de temizle. Gel yıka. Bizim de var yani travmamız.
Aa, hepsini bitirmişsin Banu.
Aa, şu Gülben'le Esat bir aşk yaşasalar, şu Gülbencağızın bir yüzü gülse ya. Bunlar gerçek hayatta karı koca biliyorsun değil mi?
E kızım boş ver diziyi. Gerçek hayatta mutluymuş bunlar.
Safiye senin boynun devirse.
Kırmızı odayı aç.
Oh. Toptan ağlayalım sonra mı gülelim?
Bir jilet getir.
Bir yok mu ya şöyle bir assak kendimize. Bir tansiyon aleti getir kızım sen bize koş.
Vallahi billahi.
Bir de şekerli su yap. Ah vallahi tansiyon düştü.
Ha.
Yükseldim düştüm. Allah cezanızı versin. Ay Allah'ım al canımı da kurtul benden kumsal.
Ay Allah'ım ya herkese hangi bir birini versin?
Bu endamda mı versin?
Bu endamda ve bu edada.
Ay kız bizim kocalarımız bu endamda.
Ay çok şükür.
<laughs> Çok şükür ben de çok pasaklıyım. Temizlik değil de düzen manyağıyım ben de. Köpek olan eve Safiye girmez. Bu Han daha bire birilerinin ümüğünü sıkıyor.
Ay bu ne dedim? Az sen mi varsın burada? Dedim beni bir şey yan taraftan dürtüklüyor Han mı acaba? <laughs>
Henry hangi boğuldun ha saldırıp saldırıp durma. Han'la Gülben ne güzel elle tutuştu değil mi?
Hmm. Aslında Gülben el tutmuyor mu?
Çok güzel bir sözü var Han'ın orada. Gülben dedi. Karşılıklı da olsa karşılıksız da sevmekten hiçbir zaman utanma dedi.
Kendisi öyle karşılıksız seviyor ya.
Kim?
Han.
Ayol Han İnci ile evlendi ya.
Ama işte yani böyle varını yoğunu, benliğini verdi ya.
Ha vallahi yapıyor yapıyor yavrum. İyilik yap denize at, iyilik yap denize at.
O kadar babasını öldürdü yani kızın.
Hiç. Hangi delikanlı yapar? İnci şey ya.
Uyuz.
Uyuz ya.
Çok kıskanıyorum, gıcık oluyorum ona.
Bulmuş hangi bir çocuğu?
Vallahi billahi oluyorum ya.
Hangimiz hangi bir çocuk bulmuşuz? Han da ceketini ver. Ay, Han hangi birine yetişsin ya? İyi yani gene bu çocuk bir babasını öldürmekle kalıyor. Bir çöp karıştırıyor. İyi gene ben sana söyleyeyim. Kız Safiye iyi suları yıkamıyor. Hiçbir sterilizasyon falan yok sularda yani.
Şehir suyu.
Oho! Ben de.
Banu kaç defa yıkadınız bunları? Bu su kokuyor.
Sen bu diziyi seyretmeden önce banyonu yaptın mı? Ben dört defa ellerimi yıkıyorum dizi seyretmeden önce.
Ben bir tane daha bir şey yakaladım. Mesela her boku yıkıyorlar, yıkıyorlar. Bu Gülben o şeyden geldi. Nüfus idaresi neyse. Yerlere yattı, çişini yaptı. Ama gitti odaya, üstünü değiştirdi geldi.
Kız banyo yapmadan çıktı banyodan.
He, saçları kupkuru. Bunlar kimi kandırıyor? Değil mi? <laughs> Yapamayacağım.
Ay, yok. Pislik getirme elime. Yerde okudum diyor ki Safiye diyor aslında diyor Han'ı diyor kocası olarak belliyor diyor. Ona sanki kuma geliyormuş gibi başkasıyla evlenmesini istemiyor diyor. Çünkü önceki kız arkadaşından da ayırmış.
Şimdi ben de bir yerde okumuştum. Gülseren'in kitabında. Gülben'i istemeye gelecekmiş komşunun oğlu. altı ay evi temizlemişler. Yetişmemiş, iptal etmişler. Bir altı ay sonra alabilmişler.
Ha, ben de onu Neriman için okudum.
Aman Allah. Yok Gülben.
Öyle mi?
Komşunun oğlu istemiş onu. Altına çiş yapmayı falan bırakmış. Dışarılara gezmeye başlamış.
İlk evlendiği zaman biraz takıntılarını yükseltmiş. Kocası iyileştirmiş onu. Çamurlu ayakkabılarıyla eve girmiş.
Hmm. Kız o ince ayakkabılarıyla nasıl girdi içeri?
Ay, o Safiye var ya, ya ayaklarını kesecek ya da basacak domestosa onu. Görecek ince o eve böyle çantayı yere koymalar falan. Ben bile sinir oldum. Safiye sinir olmasın mı? Geri zekalı. Ya Safiye'nin sevmediği kadar var, ben sana söyleyeyim. Hak.
Bu Han normalde kimle evli acaba?
Bizim yarışmadaki Meltem'in kuzeniyle.
Başarılar hayatta Meltem'in kuzenine.
Hiç kıskanmadık yani.
Ben çok bozuldum. Ben söyle o arkadaşının kuzenine, bu geceleri çöp möp topluyor. Çocukla Neriman da normalde öz kardeşmiş.
Aa, gerçekten.
Tabii bak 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 nasıl benziyorlar.
Gerçekten mi? Yeme kız beni gene.
Atıyorum.
Bak herkese söylerim yine.
<laughs>
Ha, Gülben'le Esat gerçek hayatta evli bu arada.
Evet.
O spoiler'ı da vereyim de izlemek istemeyenler lütfen kanalımızdan çıksınlar gitsinler.
Evet.
Kumsal, sana çay veya kahve getireceğim. Çay mı getireceksin, kahve mi? Çay mı getireyim, kahve mi? Ay, çay olsun. Tamam, o zaman ben sana çay getirmeye gidiyorum. Rize mi olsun yoksa Lipton mu olsun? Her şeyini bırakıp bana çay mı getireceksin? Bütün rahatımı, bütün konforumu bırakıp ben şimdi sana çay getireceğim. Çünkü misafirim, getirsen iyi olur.